Sorumuzda şekilde verilen devrenin A B ve C D terminalleri arasındaki Norton'un eşdeğer devresi bulmamız isteniyor. Başlayalım. Standart prosedürümüz. İlkten R T H'ı hesaplayalım. R T H for A B terminals diyelim. Ne yapıyoruz? Akım kaynağımızı siliyoruz. Devreden çıkartıyoruz. Gerilim kaynağımızı kısa devre yapıyoruz. Böyle birleştirdik. Şimdi A B terminali için devreyi bir daha çizelim. A B. Şurada bir dört ohm var. Biraz daha büyük çizeyim. dört ohm. A. Ee, bakın şurası. Şu ve şu birbirine paralel aslında. Şunları bir kabul edersek, şöyle ortalarından bir çizeyim. Bakın şu altı ile üç ikiye seri ve dört ohm'a paralel çıkıyor aslında. Şöyle çizersek, şöyle bunlar birleşiyorlar aşağıda. Ondan sonra böyle geliyorlar. Sonra iki, iki ohm'la seri olarak bağlanıyorlar. Ondan sonra bakın B'ye, dört ohm'un öteki bacağına geliyorlar. Burası altı ohm, şu üç ohm, şu da iki ohm çıkıyor. Şimdi paralel olan dirençler altı ile üç, bu da iki ile seri.
altı çarpı üç bölü altı artı üç artı iki diyoruz. Buradan ne geliyor? on sekiz bölü dokuzdan burası iki artı iki. Şurası dört ohm. Yine eşleri çizersek A, B, dört. Şurada da dört vardı. dört paralel dört çıktı. dört çarpı dört bölü sekizden iki ohm. R, T, H, A, B eşittir iki ohm. R, T, H, A, B eşittir iki ohm çıktı. R, T, H, A, B. Daha doğrusu Norton I Norton A B diyelim. Tabi biz burada istersek V T H hesaplarız. Ondan sonra kaynak dönüşümü de yaparız. Fakat ben hani Norton bulun dediği için böyle yapmak istedim. Yine kopyalayayım ben devremi buraya. Şöyle koyalım. İşte şuradan devremi böyle birleştirdim. Şuradan akan akımı I Norton dedim. Yani böyle saat yönünde aktığını varsaydım. Şimdi yeniden eşdeğer devreyi çizecek olursak dört ohm ya da çizmeye gerek yok. Direkt buradan çevre akımlarını yazalım. Nasılsa bir kaynak falan kapatmayacağız. Buradaki çevreleri yazacağız ama ben şurada bir şey fark ettim. Şu iki çevre arasında bir akım kaynağı var. Ee, o hesaplamalarda biraz işimizi bozacak özel bir durum oluşuyor. O yüzden burada bir kaynak dönüşümü yapıp ondan kurtulacağım. Veya dirençlerin yerlerini değiştirebilirim. Bakın şununla şu paralel. Ama kaynak dönüşümü yapalım. Bir tane çevre azalsın.
Aslında bununla bunu yer değiştirebiliriz. Şurada akım ve direnç olarak dönüşüm yapabiliriz. Sonra akımları bir yerde toplayabiliriz. Bir sürü seçenek var. Fakat biz dokunmayalım. Sadece şurada bir kaynak dönüşümü yapalım. Hiç dönüşüm yapmadan da çözebiliyoruz ama özel bir durum oluşuyor. Yani onu biliyor musunuz bilmiyor musunuz emin değilim. Gösterdim hoca. iki ohm on iki volt üç ohm iki ohm altı ohm burası yüz yirmi volt. Burada dedik ki şöyle bir I Norton akıyor. <clears throat> Artık hani C D ile bir işim yok zaten A B terminalleri için. Yazıyorum. Burası I bir, burası I iki, burası da I üç olsun. Ya fark ettiyseniz dört ohm burada kısa devre oluyor. Çünkü iki ucu birbirine bağlı oluyor. Burayı kısa devre yaptığımız için. O yüzden ben buradaki dört ohm'u siliyorum. Bağlı değilmiş gibi varsayıyorum. Şu anda çevre ikiye düştü. O zaman I iki ile I üçü de siliyorum. Buraya sadece I iki diyorum. Ama işimiz daha da kolaylaştı. Yazalım loop bir. altı I bir artı üç I bir eksi I iki eksi yüz yirmi eşittir sıfır. Loop iki. Şunu bir sadeleştirelim ilk önce. dokuz I bir eksi üç I iki eşittir yüz yirmi. Buradan üç I bir eksi I iki eşittir kırk geliyor. Loop iki dersek iki I iki artı on iki eksi yüz yirmi artı altı, pardon yanlış yere gittik. Artı üç, buraya yaptım, buraya yaptım, şimdi buraya yapıyorum. üç I iki eksi I bir eşittir sıfır. Eksi üç I bir artı beş I iki eşittir ne geliyor? Eksi on iki.
Güzel, şanslıyız. Toplayınca direkt ikiyi bulacağız. Equation bir, equation iki, ee, equation bir artı equation iki dersek ne oluyor? I birler birbirini götürüyor. dört I iki eşittir yirmi sekiz, I iki eşittir yedi amper. Arkadaşlar I iki aslında I Norton'a eşit. I Norton eşittir yedi amper geliyor. <coughs> yedi amper geliyor. Ee, R T H dedik de biz burada aslında R Norton demem lazımdı. Yani aslında aynı şey ama Norton dediği için Norton yazalım. Eşdeğer devremizde şöyle şuraya göstereyim. Şurada göstereyim. Şöyle yedi amper, iki ohm. Burası da A B terminalleri. Şimdi C D terminalleri arası içinde yapacak olursak aynı işlemleri. <clears throat> Devremi kopyaladım. Oh. <clears throat> Üçüncü işlem. R T H pardon. R Norton C D diyoruz. Ne yapıyoruz? Yine şunu siliyoruz. Şunu da kısa devre yapıyoruz. Artık altı ohm, altı amperlik akım kaynağının devreye bir etkisi yok. Burası da kısa devre oldu. Şimdi C D için yine işleri çiziyorum. iki ohm C D. Şurada bir dört ohmumuz var arkadaşlar. Şurada üç ohmumuz var. Şurada da buna paralel bir altı ohmumuz var. altı ohm, üç ohm, dört ohm. Arkadaşlar altı paralel üç, seri dört oluyor şu kısım için. Şu kısım için.
altı çarpı üç bölü altı artı üç eşittir iki. Şuradan iki artı dört, şöyle göstereyim, altı ohm. Yine eşleri çiziyorum. iki ohm. Pardon, altı ohm. Burası altı ohm çıktı artık. Şu kısım mavi kısım. iki ohm da burası. Şurası C D. altı çarpı iki bölü altı artı iki. Neden böyle yaptık? Söylemeye bile gerek yok belki ama. altı paralel iki çünkü. on iki bölü sekiz. Bu da dört bölü üç. Bu da ne yapar? Küsuratlı bir şey yapıyor herhalde. Hesaplayalım. dört bölü üç. bir nokta üç yüz otuz üç. bir nokta üç yüz otuz üç ohm yapıyor. Sırada ne hesabımız var? Burada bir yanlışlık yapmış olabilirim. altı kere üç on sekiz. altı, altı artı üç dokuz, iki ohm geliyor. iki artı dört altı ohm yapıyor. Burası altı ohm. altı paralelde ikiye diyoruz. altı kere iki on iki bölü sekiz. Ben burada bir sadeleştirme hatası yaptım. üç bölü iki. Bu da bir nokta beş ohm yapıyor. R Norton C D eşittir bir nokta beş ohm geldi. Ee, şimdi bir de Norton'un akımı hesaplamamız var. Arkadaşlar yine devremizi buraya alalım. Şu B'yi siliyorum, A'yı siliyorum. Biraz da yukarı taşıyayım. Arkadaşlar şuraya da şöyle kısa devre yapıyoruz. Buradan akan akıma I Norton diyoruz. Şimdi burada Görüldüğü gibi iki ohm, iki ohmluk direnç kısa devre oldu. Artık yok varsayabiliriz. Burada bir altı amper e, lik e, akım kaynağı var. Devreye elektrik veren. Bir de yüz yirmi voltluk güç kaynağımız var. Burada altı amperlik akım kaynağı sadece I Norton'u besleyecek. Çünkü bakın başka hiçbir engel yok. Diğer e, direnç yolları tercih etmeyeceği için sadece altı amper burada I Norton'u besleyecek. E, <clears throat> yüz yirmi voltluk güç kaynağının da I Norton üzerinde bir etkisi olacak. Şimdi burada süperpozisyon kullanırsak, yani ikisini ayrı ayrı hesaplarsak, mesela yüz, yüz yirmi volt, şimdi altı amperlik güç kaynağı yokmuş gibi varsayıyorum. Şurası C, şurası D. Buradan I Norton yüz yirmi yazalım. Yani yüz yirmi voltluk e, gerilim kaynağının I Norton üzerindeki etkisini görmek istediğimiz için böyle yazdık. I Norton'un bir kısmını yüz yirmi veriyor. altı ohm, dört ohm, üç ohm. Ee, bakın şurası dört ile üç birbirine paralel. dört ile üç birbirine paralel. Buradan dört çarpı üç bölü yedi. on iki bölü yedi geliyor. Bu da bir nokta yedi yüz on dört ohm yapıyor. altı ohm da buna seri. altı artı bir nokta yedi yüz on dört ohm. Bu da yedi nokta yedi yüz on dört ohm yapıyor. Şimdi yüz yirmi bölü yedi nokta yedi yüz on dört. Buradan çıkan şöyle I A yazalım. Ana kol akımına eşit. Bu da ne yapıyormuş? yüz yirmi bölü yedi nokta yedi yüz on dört. on beş nokta beş yüz elli altı. on beş virgül beş yüz elli altı amper yapıyor. Arkadaşlar akım dört ohmla üç ohm üzerinden akacak. altıdan sonra ayrılacak iki kola. Burada dirençlere ters orantılı olarak dağılıyordu hatırlarsanız. Şöyle yapalım. I N yüz yirmi volt eşittir. Bakın üç ila dörde ters orantılı olarak ayrılacağı için dört ohm üzerinden üç birimlik geçecek. üç ohm üzerinden dört birimlik geçecek. O zaman üç çarpı on beş nokta beş yüz elli altı bölü yedi. Toplam yedi birimlik akım aktığını varsayarsak buradan akımımızı hesaplayalım. altı nokta altı yüz altmış altı amper akıyor arkadaşlar. Şimdi ne demiştik az önce? Bakın şurada altı amperlik akım kaynağı hiçbir şekilde bu yöne akım vermeyecek. Neden? Çünkü sağ tarafında bir kısa devre var. Hiç e, dirençsiz, engelsiz bir yol var. Sol taraftaki direnç yolu tercih etmeyeceği için altı amper direkt I Norton'a geçecek. I Norton'un aktığı kısımdan akacak. O yüzden I Norton altı amper eşittir altı amper direkt o kısımdan akacak. O zaman I Norton eşittir I Norton yüz yirmi volt artı I Norton altı amper, o da eşittir altı artı altı nokta altı yüz altmış altı, o da on iki nokta altı yüz altmış altı amper yapıyor. R N'miz bir nokta beş çıktı. I N'miz de on iki nokta altı yüz altmış altı amper çıktı bu soru için. Bu sorunun C D terminalleri için.